Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tavuk göğsünden yapabileceğiniz çok güzel bir yemek tarifi vereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz 1 adet tavuk göğsü arkadaşlar. 2 adet kuru soğan kaba şekilde doğradım. 3 diş sarımsak, sadece ikiye bölmeniz yeterli. Tüm olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yarım limon suyu, 1 adet limonu halka halka dilimliyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı tereyağı ve baharatlarımız yarımşar tatlı kaşığı pul biber, karabiber, kekik, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı tuz arkadaşlar. İlk olarak tereyağımızı tavamıza alıyoruz. Tereyağını tavaya aldım. Güzelce eridikten sonra salçayı ekleyeceğim. Şimdi 1 yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum. Bu şekilde biraz kızaracak. Salçamız güzelce kızardıktan sonra 2 su bardağı su ekliyoruz. Malzemeleri sayarken suyu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. 2 su bardağı su ve şimdi baharatlarımı ekliyorum. Tuz ve baharat. Bu şekilde güzelce kaynatacağız. Evet, sosumuzu ocakta kaynamaya bıraktık. Bu sırada ben de diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Borcama ilk olarak tavuk göğsünü ekliyorum. Daha sonra 2 adet kuru soğan, 3 diş sarımsak ve yarım limonun suyu. Bu şekilde çok lezzetli olacak arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Evet, sosumuz da kaynadı. Ocağımızı kapatabiliriz. Sosumuz biraz ılıdıktan sonra tavukların üzerine ekleyeceğim ve son olarak dilimlemiş olduğum limonları ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, tüm sosu ekledim. Şimdi limonlarımı ekliyorum. Güzelce karıştırıp fırına vereceğim. Bu şekilde mutlaka deneyin. Gerçekten limon aroması harika oluyor. Şimdi fırına verebiliriz. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Fırından aldım. Bu şekilde sizler de mutlaka deneyin. Gerçekten limon çok güzel bir aroma veriyor. Şimdi yemeğimiz servis için hazır. Evet, yemeği tabağa aldım. Tadı gerçekten mükemmel oldu. Bu şekilde mutlaka deneyin. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.